Kolay gelsin, iyi akşamlar. Selamünaleyküm. Evet.
Hocam maçta.
Oynaması çok zor bir takıma karşı oynadık bugün. Bizden bir günde fazla dinlendiler açıkçası. O yüzden fazla rotasyon yapmak istedik. Bu yaptığımız rotasyonun da işe yaraması bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü bütün oyuncularım oyuna hakim durumdalar. İyi çalışıyoruz. Herkes ne yapması gerektiğini mevki anlamında bir bir biliyor. Ve rotasyonun bizi çok sıkıntıya uğratmayacağını düşünüyorduk. O yüzden çok mutluyum. Çünkü Kasımpaşa fiziksel oyun oynayan bir takım. Geriden ceza sahasının üstüne ve ceza sahasının içine uzun toplar atıp Hajradinovic ve Aytaç'la, zaten Aytaç'ın 8 veya 9 golü var. Hajradinovic'in de çok gol katkısı var. Gördüğünüz gibi ikinci topları alıp çok coşkulu şekilde atak etmeye çalışıyorlar bu toplara. Biz bugün Onur'la, Emirhan'la ve Berkay Özcan'la bu ikinci topları toplayıp rakibe bu fırsatları vermemeye çalıştık ve vermedik. Çok minimum sayıda gol pozisyonu verdik. İlk yarı bence tamamen kontrol altımızda olan, istediğimiz oyunu oynadığımız, biraz daha kreatif olabileceğimiz ama 2-0'ı yakalayabileceğimiz bir oyun vardı. Ama maalesef ilk yarının sonunda belki de 1-1 içeri girecektik. Klasik bir Kasımpaşa hücumundan. Ama ikinci yarı sahaya çıkarken oyuncularımıza 2'yi ve 3'ü aramamız gerektiğini birebir söyledik. Ve onlar da bunu yerine getirdiler. Biraz daha fazla topa sahip olabilirdik. Biraz erken vazgeçtik toptan 2-0'dan sonra. Ama onun dışında kusursuza yakın bir oyun oynadık. Savunma bloğu, orta saha. Kenny için çok mutluyum. Gerçekten o da iyi oynadı. Ön taraf, iki kanat da iyi oynadı. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Yani 8 maçtır farklı bir formasyonda çok etkili oynamaya çalışıyoruz. Biz kendimizce yaptığımız analizlerde gördüğümüz rahat pozisyona giriyoruz. Çok fazla gol yemeden yolumuza devam ediyoruz. Bizim için her maç final. Önümüzde şimdi çok önemli final gibi düşündüğümüz Alanyaspor maçı var cumartesi günü. Gelişmeye devam edeceğiz. Çok fazla değer görmese de bazı itibarsızlaştırmalar görsem de bizi çok bunlara takılmadan, bunlara cevap vermeden yolumuza devam ediyoruz. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Kasımpaşa'da Sami Hoca ile beraber zaten toparlamışlardı. Bundan sonra Sami Hoca'ya, ekibine ve Kasımpaşa'ya başarılar diliyorum. Yok, performans düşüklüğüyle hiç alakası yok. Çünkü dediğim gibi oyuncularımın hepsinden çok memnunum. Oyuncularım hepsi oynadığımız formasyona, formasyon değişikliklerine cevap verebilecek şekilde Donanmış durumdalar. İyi çalışıyorlar, oyunu iyi ezberliyorlar, işe akıl yoruyorlar. Bazen onları birebir de futbol konuşurken, formasyon konuşurken görüyorum. Beni çok mutlu ediyor. Oyun rotasyonun amacı tamamen hem onları takımın içine katabilmek, motivasyon anlamında, hem de Kasımpaşa'nın fiziksel gücüne fiziksel güçle karşı koyabilmekti. O anlamda hem taktiksel olarak hem de mental olarak istediğimiz karşılığı almış olduk oyuncularımdan. Bu bizi daha da mutlu ediyor tabii ki. Yok, bize gelen öyle bir bilgi yok. Dubois ile çok mutluyuz. O da burada olmaktan çok mutlu. Hem sürekli oynuyor hem de iyi oynuyor. Bize çok katkı veriyor saha içinde. Dediğim gibi iki tane bekimizi de orta saha olarak kullanabiliyoruz farklı formasyonlarda. Dubois da bu oyunun kilit oyuncularından biri. Ömer Ali de iyileşti. Şimdi aralarında çok tatlı da bir rekabet var. İki tane iyi oyuncu. Dubois ile ilgili bizim böyle bir tasarrufumuz yok. Ondan çok memnunum. Şimdiye kadar böyle bir şey gelmedi. Ben Dubois'dan da böyle bir şey geleceğini düşünmüyorum. Ama geldiğinde otururuz, konuşuruz. Biz Dubois'dan sezon sonuna kadar faydalanmak istiyoruz. Belki de sezon sonunda farklı şeyler de konuşabiliriz. Ama bizim Dubois'ı göndermek gibi bir planımız yok. Ya da vazgeçmek gibi, göndermek demeyelim de vazgeçmek gibi bir planımız yok.
Başka soru var mı?
Teşekkürler.
Başka soru var mı? İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.